Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah Azimuşşan inşallah içinde bulunduğumuz zamandan, mekandan bizleri razı eylesin. Niye böyle dedim? Çünkü hocamızın hep bir sözü var. Derdi ki Allah'ın seçtiği zamanlar, Allah'ın seçtiği mekanlar, Allah'ın seçtiği kişiler vardır. Bu insanlar Allah'ın sevgili kullarıdır. Hatta bir hadis-i şerifle bunu birleştirecek olursak Allah'ın diyor öyle kulları vardır ki bugün yağmur yağacak dese, yemin etse Allah o insanın yeminini boşa çıkartmamak için yağmur yağdırır. Allah'ın böyle nazlı kulları vardır. Allah Azimuşşan bizi bunlardan olmayı nasip etsin inşallah. Allah'ın seçtiği mekanlar var dedik. Bunlar Kudüs gibi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı Mescid-i Nebevi, Medine-i Münevvere olabilir, Kabe olabilir. Bunun gibi. Ve belki bir de Allah'ın seçtiği insanlar vardır. Peki bu Allah'ın seçtiği insanlar kimlerdir? Sırat-ı müstakimle dosdoğru yürüyen insanlardır. Peki bir de Allah'ın seçmediği insanlar var. Peki bunlar kimdir veya böyle nasıl olunmaz diye kendimize bir soru soralım ve bize Kur'an-ı Kerim cevap versin. Estaizu billah ve la temşi fil ardı merha. Yeri deler gibi yürüme. Yani eğer Allah'ın seçtiği bir insan, Allah'ın seçtiği bir kul olmak istiyorsan hepsi senin elinde. Hepsi benim elimde. Yeri deler gibi yürümeyeceksin. Ayet-i Kerime'nin devamında diyor ki Allah Azimuşşan bize, ne yürüyerek yani yere basarak yeri delebilirsin ne de o boynunla, kafanla göğü yarabilirsin. Ayet-i Kerime okuyorum. Allah Azimuşşan böyle diyor. Peki biz nasıl bundan korunabiliriz? Veya bu kibir hastalığından, bu ayet-i kerime kibir için indirilmiştir. Ve Allah Azimuşşan kibirden bizi uzaklaştırmaya çalışıyor. Yani diyor ki ne yukarılara çıkabilirsin ne yere batabilirsin. Tevazu olacak, orta yolu izlemen lazım. Bakıyoruz bu şeyde Kur'an-ı Kerim'de geçen kıssalarda, ayet-i kerimelerde Allah'a böyle Allah'ın şeyine, sıfatlarına kendisine yakıştıran insanlar olmuş. Nemrut gibi, Firavun gibi. Ama Allah Azimuşşan ne yapmış? Allah Azimuşşan o insanları hani büyüklük yapıyorlardı ya, küçüklük ile zelil etmiş. Mesela Nemrut. O kadar güzel saraylarım var, bunuyum, buyum var, buyum var diye övündü. Allah Azimuşşan onu bir tane sinek ile bertaraf etti. Firavun, o kadar gücüm var, ben Rabbim dedi. Allah Azimuşşan onu su ile imtihan etti. Su ile canını aldı. Allah Azimuşşan bizi böyle kafasını dik yürüyenlerden eylemesin. Çünkü kafası dik yürümek nedir aslında? Bize bunu Taha suresi cevabını veriyor. Çünkü Adem Aleyhisselam biliyoruz hataya düştü. Adem Aleyhisselam hataya düştüğü zaman Allah'tan istiğfar etti. Ama şeytan ne yaptı? Hatasının üzerine gitti. Ama ya Rabbi dedi, ben böyleyim, o böyle, ben böyleyim dedi. Ben dedi kaybetti. Hocamızın anlattığı bir hikaye vardır. Bir gün kaplumbağanın bir tanesi çok uçmak istiyor. Ve ondan sonra iki tane leylekten yardım istiyor. Yani bunu işte bu hikaye ya gerçek olmuş mudur diye düşünme. Manaya odaklan.
Kurbağa çok uçmak isteyince, pardon kaplumbağa çok uçmak isteyince iki tane leylekten yardım istiyor. Leylek de böyle iki tane leylek ağzına bir tane çubuk alıyor. O kaplumbağa da o çubuğu tutuyor böyle. Onu uçurmaya başlıyorlar. Alttan gören insanlar da o uçan kim, o uçan kim falan filan diyor. Kaplumbağa ne diyor biliyor musunuz? Ben uçuyorum diyor. Ben derken tabii aşağı gidiyor. O yüzden ben demek aslında tasavvufta pek uygun değildir. Yani insan kendisini zelil görmesi gerekir. Hatta hocamız derdi, bu ilim talebeleri için bir şey ama biz bunu kendimiz için de uyarlayabiliriz. İnsan tavus kuşu gibi olmalı. Tavus kuşunu biliyoruz değil mi? Böyle kanatlarını açtığı zaman rengarenk kanatları var. Diyor ki burada, sen tavus kuşu gibi ol ama herkes senin kanatlarını seyrederken, kanatlarının güzelliğini seyrederken sen ayaklarına bak. Çünkü tavus kuşunun tek kötü bir yeri vardır. Ayakları. Ayakları vücuduyla çok bağımsızdır. Yani o kanatları o kadar rengarenk, o kadar güzeldir ki ama ayakları o kadar güzel değildir. Ha, alimler der ki burada kanatlarına insanlar baksın, sen ayaklarına bak. Sen her zaman hatanı ara. Çünkü alimler demişlerdir ki herkes yakşı ben yaman, herkes buğday ben saman. Yani herkesi kendinden üstün gör. Herkesi kendinden üstün gör. Kendini bir şey zannetmediğin zaman Allah'ın nazarında yücelirsin. Hani ayet-i kerimede de geçiyor bu Tövbe suresinde. Huneyn gazvesi oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gazveye gidecekti. Ama ayet-i kerimede geçiyor. Hani Allah size yardım etmişti, çok yerde yardım etmişti ama siz sayınızın çokluğuna güvenmiştiniz. Huneyn gazvesinde öyle oldu. Sahabe efendilerimiz kalabalığız diye düşündüler ama Allah Azimüşşan onlara bir ders verdi. O yüzden kalabalıklık önemli değil, içimizdeki samimiyet önemlidir. Allah Azimüşşan bize Allah'a güvenmeyi nasip etsin. Sayısına, çokluğuna, azlığına değil de, işte emri altındaki insanlara değil de Allah Azimüşşan'a güvendiği zaman insan Allah'ın izniyle yarı yolda kalmaz. Allah Azimüşşan bizleri sevsin ve bu hasletten korusun. Son bir şey söylüyorum. İmam Gazali Hazretlerinin bir sözü var. Der ki, kibir üç türlü olur. Allah'a karşı, insanlara karşı, peygamberlere karşı. İnsanlara karşı nasıl olur? İşte ben böyleyim, siz şöylesiniz. Kendisini yüksekte görür, insanları alçakta görür. Peki peygamberlere karşı nasıl olur bu? Ya bu da hadismiş, bu da şöyleymiş deyip hadis-i şerifi küçümser insan. Kendisi adam olmasa bile hadis-i şerife laf atabilir. Peki Allah Azimuşşan'a karşı nasıl olur? Bu ise çok sıkıntıdır. Çok sıkıntı. Çünkü Allah Azimuşşan buyurur ki bir kutsi hadis-i şerifte büyüklük benim ridamdır, İzzet ise benim izarımdır. İzarımdır. Yani bu güçler bendedir. İnsanlarda zillet, daha doğrusu insanlarda kudret yoktur. İnsanlarda işte büyüklük yoktur, bende vardır. Allah Azimüşşan kim diyor benimle bununla ortaklık isterse ona gazap ederim. Ona gazap ederim diyor. Başka bir hadis-i şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize buyurur ki kibir ehli insanların cehennemde göreceği azaptan bahseder. Bu ise nedir?
O insanlar hani küçük karıncalar olur ya kırmızı kırmızı. O insanlar karınca gibi ahirette haşrolacaklardır ve insanlar onları çiğneyeceklerdir. Ve onların içeceği, yiyecekleri şey de insanların, cehennem ehlinin kanları, irinleridir. Allah Azimüşşan inşallah bizleri muhafaza etsin. Ramazan'ı affedilmiş olarak girmeyi bize nasip etsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.